Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Şimdi ben modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 12 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 12 artı 12 diye devam ediyor. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 24 ilmekle başlayacağım. Artı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 12 ve katları artı 3 ilmek ara modeli ekleyeceğim. 2 ilmek de kenarlar için 5 ilmek daha ekleme yapacağız. Modelimizi kuralım. 12 ve katları artı 5 ilmek. Şöyle sayalım arkadaşlar. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24. 24 ilmekle iki model üzerinde çalışacağım. Artı 5 ilmek arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Alt kısmı için lastik örmeyeceğim. Sizler lastik örebilirsiniz arkadaşlar. Modele lastik yakışan bir model. Şimdi ben direkt modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi kendime alıyorum arkadaşlar. 3 ilmek ters, bakın. 1, 2, 3. Burası ara modeli. 3 ilmek ters. 2 ilmek birlikte düz olarak sağa doğru birlikte örüyorum. Sonrasında bir düz, 2 ilmek düz. Bir artırdım, bir ilmek ters. Bir artırdım, 1, 2 ilmek düz, 2 ilmeği de sağa doğru birlikte beraber örüyoruz. Bakın şöyle, pardon. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Şimdi ara modeline geldik. 1, 2, 3 ilmek ters. Burası bir model arkadaşlar. Burası ara modelimiz. Şimdi 2 ilmeği birlikte sağa sola doğru ördüm. Bir düz, 2 düz. Bir artırdım, bir ters. Bir artırdım, 1, 2 ilmek düz. Buradan da 2 ilmeği sağa doğru kesme yapıyoruz. Beraber ördüm. İpimi kendime alıyorum. 1, 2, 3 ilmek ara modeli. Bakın ara modeli için ters ördüm. Bir ilmek düz. Bakın bu şekilde modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Devam ediyorum.
Gördüğüm gibi örüyorum ilmeklerimi arkadaşlar. Bakın 3 ilmek düz, 1 2 3 4, 4 ilmek ters. 1 ilmek düz. Bakın aldığım ilmek ters. Yine burada gördüğüm şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi de düz örüyorum. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters arkadaşlar. Burada şimdi bakın 2 ilmeğimizi ters ilmeklerimi ördüm. Buradan bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi birlikte yerlerini değiştiriyorum. Pardon arkadaşlar, bu düz ilmeğimi örmeden bakın şöyle yapıyoruz. Bu iki ilmeği önden, çok özür diliyorum arkadaşlar. Yani yer değiştireceğiz. Şu iki ilmeği bırakıyorum. Öndeki ilmeğimi alıyorum. Arkadaki ilmeklerimi sağ şişime alıyorum. Sırayla örüyorum düz olarak. 2 3. Evet arkadaşlar, bakın yerlerini değiştirdim. Şimdi burada bir artırma yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir artırma yaptım. Bu en baştaki ilmeği de en sona alacağız. 2 ilmeğimi alıyorum. Öndeki ilmeğimi bakın arkaya, arkadaki ilmeklerimi öne aldım. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters ara modelimiz. 2 ilmeği bakın şu ortadaki ilmeğimi alıyorum. Diğer 2 ilmeğimi arkadan alıp yerlerini değiştiriyorum. Sırayla örüyorum. 1, 2, 3.
Burada bir artırma yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın. Bir artırdım. Bu öndeki ilmeğimi de en son alıyorum arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğimle yer değiştiriyorum ve sırasıyla örüyorum. Bir düz, iki düz, üç düz. Buradan yine 3 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle birincisi, yani bu şekilde görüntümüz oluşmaya başladı arkadaşlar. Model ilerlediğinde kendini belli ediyor. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi gördüğüm şekilde öreceğim. Düzlerimi düz, terslerimi ters. Bütün ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Ve ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ilmek ters ördüm. Bakın burada üçüncü tersimle hemen yanındaki düzümü ikisini birlikte ters olarak örüyorum arkadaşlar. İki ilmeği birlikte bakın. Ters ördüm. 3 tane tersim oldu. Burada bakın, burada artırma yapmıştık. Şimdi buradan eksilttik. 1, 2, 3 ilmek düz. Bakın. 3. Bir de burada bakın ortadaki ilmeğimiz var. 4. 4 tane düz, bir ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Burada 5. düzle hemen yanındaki tersi ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters, 2, bu üçüncü tersimi de bakın hemen yanındaki düzle ikisini birlikte ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek düz, bir ters. Yine 4 tane düz öreceğim. 1, 2, 3, 4. 5. düzle yanındaki tersimi ikisini birlikte ters olarak örüyorum.
2, 3 tane tersim oldu. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar. Bakın şimdi eski burada artırdığımız ilmekleri eksilttik. Sayımız yerine denk geldi. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Kenardaki ilmeklerim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunda yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek ters. Şimdi arkadaşlar 3 tane ters ördüm. 2 ilmeği birlikte sağa doğru birlikte örüyorum. 1 düz, 2 düz. Bakın 1 artırdım. 1 ters, 1 artırdım. 1 düz, 2 düz. Buradan 2 ilmeğimi de sağa doğru beraber örüyorum. Şöyle biraz bollaştırıyorum ilmeklerimi. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum bakın. İpimi kendime aldım. 1, 2, 3 ilmek ters. Bakın arkadaşlar. 2 ilmeği birlikte sağ, sola doğru birlikte örüyorum. 1, 2 ilmek düz, 1 artırdım. 1 ters, 1 artırdım. 2 ilmek düz. Buradaki 2 ilmeğimi de sağa doğru birlikte örüyorum. Bakın. 3 tane ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın. İkinci modelimizin kurulumunu da bu şekilde yaptık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek düz, 1 ters, 2. Yani arka yüzünde gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz.
Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. 1, 2, 3 ilmek ters. Şimdi arkadaşlar bu en baştaki ilmeğimle bakın arkadaki şu 2, 3 ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Bu ilmeğimi alıyorum. Arkadan 2 ilmeğimi öne alıyorum. 3. ilmeğimi önden arka birinci sıraya getiriyorum. 2, 3. 1 artırdım. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın. Tekrar bir artırıyorum. Bu ortadaki ilmeği de en başa getiriyorum. Sırasıyla ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Bir düz, 2, 3. 2, 3 ilmek ters. Bakın. 3 ilmek ters. Buradan bakın şu ortadaki ilmeği en başa getireceğim. Arkadan önden alıyorum. 2 ilmeğimi arkadan alıyorum ve sırasıyla düz olarak örüyoruz. 3 tane düz. Bir artırdım. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir artırdım. Bu ortadaki şu baştaki ilmeğimi de en arkaya alıyorum. 3 tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şöyle modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzünde örelim arkadaşlar. Model daha net ortaya çıkacak. Arka yüzü kolay zaten. Gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz.
Kenar ilmeklerim de düz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde iki modelimizi tamamlamış olduk. Yani şöyle tam model aslında. Şurası tam bir model. Bakın şuradan şuraya. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde düzleri pardon arkadaşlar, aynı şekilde devam edeceğiz. Şuradan videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Şu kısmı yaptık. Bakın şurayı başa alıp şuradan tekrardan izleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daha önce çalışma yaptım. Ona lastik de koydum arkadaşlar. Bakın şöyle. Gerçekten çok hoş, zarif duran bir model. Yeleklerinizi örebilirsiniz. Anne yelekleri örebilirsiniz. Çeyizlik yelekleri örebilirsiniz. Bebek örgülerine de çok güzel yakışacak bir model arkadaşlar. Bakın. Severek ördüğüm bir model. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.